Size yurt dışında bir iş ve oturum izni versek, Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Hiç düşünmem, arkama bile bakmam.
Yaklaşık 2 senedir yurt dışında oturum izni almak için ne lazım onu araştırıyorum.
Kesinlikle terk ederim.
Ederim. Vergiler, faizler, KDV. Yetiştiremiyoruz bir şey. Yani su bile artık 5 lira oluyor abi.
Yani çünkü burada artık iş yok. Hiçbir alım gücü yok. Yani daha fazla diyecek söz de yok aslında. Hiç düşünmem.
Bulunduğumuz ülkede hiçbir şekilde iş bulamayacağımı düşünüyorum. Bulsam bile adaletli bir şekilde çalışamayacağımı düşünüyorum. O yüzden evet, terk ederim.
Arkadaşlar, gençler, çocuklar, evlatlarım, öğrencilerim, hiçbir yere gitmiyoruz. Bu memleket bizim. Başka memleket yok. Memleket gibisi de yok. Bu sokaklar, bu dereler, bu göller, bu ovalar, bu ormanlar bizim. Sokaklarını biz temizlemezsek kimse temizlemez. Ağaçlarını biz sulamazsak kimse sulamaz. Göllerine biz bakmazsak kimse bakmaz. Biz hepimiz terk etmek yok. Göllerini biz temizleyeceğiz. Ormanlarını biz koruyacağız. Yollarını biz süpüreceğiz. Ağaçlarını yeniden biz dikeceğiz. Umutlarınızı yeşertin, geleceğimizi geri alacağız.